Oğlum. Tamam şimdi. Ay şurada maden varmış. Madeni görmedim. Neyse şu osuruk neredeydi? Bu ne? Bu ne ya? Bir dakika. Bu ne? Butona basın. Tamam basayım. Ee, ne işe yaradı şimdi? Ee, hiçbir işe yaramadı. Bunlarda ne vardı ki? Dağıtıcı diyor. Aa, ok varmış. Vay. Ok alırım. Burada ne var ki bunlarda? Bunlarda hiçbir şey yok. Ender sandığı mı? Bu arada harbi korkutucu gibi gözüküyor. Tamam şuraya atlayayım bari. Hop. Hayır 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 hayır. Neyse ölmek ne güzel bir şey vardı. Onun gibi artık ölür. <gasps> Ölüyordum oğlum. Koyuncuk. Hadi gitti, bay bay. Oğlum. Ay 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 ay. Bu ne ya? Oradan atlayamam. Yine bir canla hayatta kaldım. Au. Yay. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Neden hiçbir şey yaramıyor? Okum yok. Neden okum yok? Aşağı düştü. Neden aşağı düştüm? Ee, bir şeyi etkinleştirmediğim için. Aa. Şimdi. E, almayayım kalsın. Bu ne oğlum ya? Şuraya yanına gitsem acaba? Bir şey olur mu? Neden uçamıyorum? Ya ama ölmek istemiyorum ben artık ya. Vazgeç. Aa doğru. Eğitim de gitti. Bunlar ne yapıyor? Boş boş. Eğitim de gitti. Hiçbir şeyim yok. Hepsi bu buton yüzüne var ya. Ben bunu kırabiliyor muyum? Ha, yine kırabiliyorum. Zaten her zaman da bir buton bulursak illa bas diyor bize. Biz de basıyoruz. İlla bir şey çıkıyor. Şuna bak ya. Kafa ne kafa kafa. Bildiğin kafa. Bak kafaya bak. Video iskelet kafasıymış. Nasıl oha. Bu arada güzel oldu ha. Ama biz burada şimdi takıldık. Şu taşlar buton mu aslında? Çakıl taşlarına benziyor diyeceğim. Ay yok gitti. Galiba taş. Aynen.
Ama üstünden geçebiliyorum. Bakayım. Yo, butonmuş. Bunu da kırmam imkansız. Ben en iyisi şunu yazayım. Ama bunu durdurmam gerek.